Ünlü sanatçı Melek Mosso'dan acı haber geldi. Hastaneye kaldırıldı. Ağlayarak gözyaşları içinde hastalığını açıkladı. Şarkıcı Melek Mosso uzun yıllardır aşk yaşadığı Serkan Sağdıç ile 2023 yılında dünya evine girmişti. Mersin'de dünya evine giren ünlü çiftten geçtiğimiz haftalarda şaşırtıcı bir hamle gelmişti. Birbirlerini takipten çıkan çiftin boşanacağı iddia edilmişti. Mosso'nun eşi Serkan Sağdıç ise katıldığı bir davette konuyla ilgili her evlilikte olabilecek şeyler, şu an için bir şey söyleyemem, kriz diyemeyiz, alınan bir karar yok açıklamasında bulunmuştu. Eşinin açıklamasından sonra konuşan Melek Mosso, o zaman limoniydik, böyle bir şey yaşandı ama ondan sonra tabii ki bu değişti. Her karı koca gibi biz de kavga ediyoruz, öyle bir şey yok, boşanmıyoruz, birbirimizi çok seviyoruz, mutluyuz ifadelerini kullanmıştı. Tüm bu yaşananlardan sonra evliliklerindeki krizi çözen ünlü çift tatile gitti. Ünlü çift önce Sri Lanka, daha sonra da Bali'ye geçti. Melek Mosso Bali tatilinde hastanelik oldu. Vücudu alerji kapan Mosso, alerjiden çektiğimi hiçbir şeyden çekmiyorum diyerek kollarının ve bacaklarının halini gösterdi. Ve bir de açıklama yapan Melek Mosso, alerjiden çektiğimi hiçbir şeyden çekmiyorum. Bu vücutta olanı, nefesimle ilgili olan kısmı da beter. Halı flex vesaire olan odada uyuyunca nefes alamıyorum. Ben bir iki krem ve hapla çözmeye çalışıyorum. Peki benim gibi alerjik olanlar neler yapıyor? Daha iyi çözümleri olanlar lütfen paylaşsın dedi. Siz de daha iyi gelebilecek ürünleri yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.